Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın düzenlediği Tarımsal Yayın ve Danışmanlık Çalıştayı'na iletişim fakültelerinde tarımsal yayın dersleri okutulması önerisi damgasını vurdu. Bakanlığın Antalya'nın Side ilçesinde 13-17 Şubat tarihleri arasında tarımsal yayın ve yayıncılığın tüm taraflarını ilk kez bir araya getirerek topladığı Tarımsal Yayın ve Danışmanlık Çalıştayı'nın ön sonuç bildirisi yayınlandı. Çalıştayın sonucunda tarımsal yayın ve yayın dersinin üniversitelerde okutulmasının zorunluluğuna dikkat çekildi. Çalıştaya katılan akademisyenler bazı ziraat fakültelerinde okutulan tarımsal yayın dersinin kapsamının genişletilerek iletişim fakültelerinin müfredatına alınmasını önerdiler. Gazi Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mehmet Sezai Türk, tarımsal yayın dersinin iletişim fakültelerinde okutulması gerektiğini söyledi. Bu konuda üniversite yönetimine teklifte bulunacağını dile getiren Türk, diğer iletişim fakültelerindeki hocaların da konuyu sahiplenmesini istedi.
Çalıştay sırasında arkadaşlarımızla konuşurken iletişim fakültelerinde ek ders olarak mutlak surette tarımsal yayıncılık diye bir seçmeli dersin konulmasını önereceğimi de söyledim. Bu bizim için gerçekten önemli. Niye önemli? Bugün müsteşarımız konuşma yaparken şunları söyledi. Dedi ki Avrupa'da şu anda bir numara olmuş. Dünyada 7. sırada imişiz tarım alanında. Bu yani gerçekten muhteşem bir sonuç. Biz iletişimciler olarak, medya olarak ne tür katkılar sağlayabiliriz sorusunun cevabını artık kendi kafamda düşünmeye başladım. Ve buna seçmeli dersle birlikte bakanlığa ve Türk tarım yayıncılığına ne tür katkılar sağlayacaksa onunla ilgili projeleri geliştirmeye başlayacağız.
Medyanın tarım sektörüne yabancı olduğunu söyleyen Türk, iletişim fakültelerinde verilecek tarımsal yayın dersiyle bu açığın giderileceğine dikkat çekti. Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Murat Boyacı ise çiftçi eğitiminde değişimin sağlanması için tüm zirai faaliyetlerinde tarımsal yayımın ders olarak okutulması gerektiğini kaydetti. Boyacı ayrıca tarımsal yayının da iletişim fakültelerinde ders olarak okutulması gerektiğini sözlerine ekledi.